Herkese merhaba. Bugün Gökdere Mahallesi'ne geldik ve yukarıda bir şelale varmış. Gidip o şelaleyi göreceğiz. Yukarıdan Sarısu Mahallesi aşağı falan da böyle güzel görünüyor. Gidip orayı da görüntülemek istedim. Şu an yağmurlu bir Antalya günündeyiz. Oraya doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi hava yağışlı. Yukarı çıktığımızda çok yağmamasını temenni ediyoruz. Şimdilik bu şekilde yolumuza devam. Sonbaharın tüm renklerini görüyoruz burada. Çok yüksek değil aslında burası da, bulutlar çökmüş yine de dağın eteklerine. Geçen gün bir ön keşif yaptık buraya. Öyle yukarıdan baktığınızda altta bulutlar da görünüyor. Şu tarafı döndüreyim bakın. Sis çökmüş, bulutlar çökmüş. Bulut mu sis mi? Sis oluyor değil mi o reis? Sis çökmüş, bulut değilmiş. Burası aslında şehir merkezine çok uzak bir yer değil. Hani şehir merkezine gayet yakın. Sarısu Mahallesi'nden yukarı doğru çıkıyorsunuz buraya gelmek için. Ama atmosferine baktığınız zaman hani böyle şehirden baya baya uzaklaşmışsınız gibi bir atmosferi var böyle. Doğası, ortamı falan çok güzel. Farklı bir şeyi var. Baksanıza hani ormanın içindesiniz direkt. Yani şehre yakın bir yerde olduğunuzu hiç hissettirmiyor size burası. Şu manzaraya bakın mesela.
Geldik yer ve işte burası.
Şu dağı muhakkak çoğunuz görmüşsünüzdür. Biz de daha geçen gün ilk defa bunun yakınına geldik ve burayı gördük. Buraya böyle bir yol geldiğini biliyorduk fakat bu kadar içeri gelip bu kadar güzel yerlere çıktığını da bilmiyorduk. Şu an şelalenin oraya geldik. Şu gördüğünüz güzel ağacın orada küçük bir şelale var. Orayı görüntüleyelim bakalım. Evet, bahsettiğim şelalenin oraya geldik. Önce şuradan biraz doğayı çekeyim. Ondan sonra şelaleye doğru gideyim dedim. Buranın manzarası bu şekilde. Yağmur yağdığından hava da çok berrak. Görüntüler çok güzel çıkıyor. Şimdi sizin için şelaleye doğru gideyim. Tam olarak şu ağacın altında küçük şelale. Aslında bunun yukarısında falan güzel yerleri de vardır muhakkak. Fakat burayı yeni keşfettiğimiz için tam olarak bilmiyoruz neler olup olmadığını. Şimdilik buradan çekimleri alalım. İleride eğer güzel yerlerini görürsek onların da yeni videosunu çekeriz muhakkak.
Şelalemiz bu şekilde. Herkese tekrardan merhabalar. Başka bir günden ve başka bir mekandan. Daha doğrusu başka mekan dediğim, şu yukarı gitmiştik zaten e, dün. Orada küçük bir şelaleyi çekmiştim. Bugün de biraz daha aşağısında başka bir şelale daha olduğunu internetten öğrendik ve o şelaleye doğru geldik. O e, gösterdiğim şelalenin yaklaşık bir dört yüz metre, beş yüz metre falan aşağısına indik. Şu an oradayız. Şöyle hafif göstereyim aşağıyı. Aşağıda güzel bir şelale var. Geziminatörün yol tarifinden öğrendik burayı. Kendisi izlerse kendisine de selam yollamış olalım. Birazdan şelalenin aşağısına doğru ineceğiz ve aşağıdan çekimleri yapacağız. Tekrardan bugün Hayal ablamla geldik buraya. Onun da Instagram'da sayfası var, Voyaguerr. Kendisini takip edebilirsiniz. Güzel fotoğraflar çekiyor Hayal abla. Mekan şöyle. Şimdi aşağı inelim, aşağıdan görüntüler paylaşalım. Size her zamanki gibi iniş yolunu da göstereyim. Şöyle bir iniş yolu var. Zorlu değil, herkesin inebileceği bir kıvamda. Buradan gittiğiniz zaman iki tane küçük şelale var. Bunlardan birisi şu görmüş olduğunuz yer. Öteki de daha ilerisi. Biraz daha aşağı ineyim. Yerde hafif kaygan. Onun için biraz yavaş iniyorum da. Umarım düşmeden videoyu sonlandırabiliriz. Oo. Şuradan manzara çok güzelmiş.
Evet, ilk şelalenin çekimini yaptım. Böyle küçük güzel bir şey. Buraya geldiğiniz zaman size şey diyeceğim bir de. Sağlam bir ayakkabı giyin. Aya- altı böyle kaydırmayın bir ayakkabı. Ben o konuda biraz özürlüyüm. Her geldiğimde tam oraya hangi ayakkabı olmayacaksa onu giyip gelmeyi başarıyorum. Siz geldiğiniz zaman e, altı kaydırmayan bir ayakkabıyla gelin. Ben bot giydim. E, şu anda kayıyorum buralarda. Siz geldiğiniz zaman benim gibi yapmayın. Altı kaydırmayan düzgün bir ayakkabı giyip öyle gelin. Çünkü buralarda kayaların üstü göreceğiniz gibi yaş yani, o kaydırıyor ister istemez. Geldiğinizde dikkatli olun. Hop. İkinci yerin tepesindeyim şu anda. Burası çok güzel ya. Yola da çok yakın ha. Yol şurada yani. kırk elli basamak olacak yerden iniyorsunuz. Direkt bu güzelliğin içindesiniz. Oh mis. Şimdi de de gidip biraz aşağıdan çekim videolarını. Aşağı inelim bakalım. Kaygan taşların içinden aşağıya inmece. Uh. Nasıl? Çok güzel değil mi? İleride gelip burada mangal kamp falan yapmayı da düşünüyorum açıkçası. Çünkü bayağı bir güzel burası. Yani şu an Hayal ablanın durduğu yer mesela masa kurmak için, çadır falan kurmak için oldukça güzel. Yeterli de alan. Geleceksin burada, yakacaksın mangalını. Yanına açacaksın iki tane biranı. Mis.
Sizlere bu harika manzara eşliğinde veda etmek istedim. Bu haftaki durağımız burası oldu ve gerçekten çok güzel bir yer. Hani ara sıra gelinecek, durulacak ve gezilecek yerler. Bakalım bir sonraki durağımız neresi olacak? Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.